Selam gençler, benim hocama hoş geldiniz. Evet, çok çok önemli bir konuyla baş başayız. Açısal momentum. Son yılların top ondaki belki bir numaralı konusudur. Bu arada ta açısal momentum atom modellerinde bile lazım olacak arkadaşlar. Şimdi biz daha önce neyi gördük? Normal momentum, yani çizgisel momentumu gördük. Eğer bir doğru boyunca bak, yani bir çizgi boyunca hareket eden, şimdi örnek veriyorum, bu cisim ne yapıyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Ne gibi bir çizgide gidiyor. O zaman bunun sahip olduğu momentuma çizgisel momentum diyoruz. Ve nasıl buluyorduk? M kütlesi V ise biz bunu hatırlayın. Momentum çizgisel M çarpı V ile hesap ediyorduk. Ve dikkat edin, momentumun yönü hızının yönüdür. Yani bu adam momentum nereye derlerse P vektörü hızın yönüyle aynıdır. Peki eğlence bundan sonra başlıyor işte. Açısal momentum bak ne diyor? Eğer bir cisim bir nokta etrafında dönüyorsa dönmesinden kaynaklı da bir açısal momentum olur. Ve açısal momentumun sembolü L'dir. Tabii bunun daha böyle teorik ve güzel bir tanımı da şudur. Çizgisel momentum vektörünün, şimdi diyelim M kütle cisim V ile gidiyorsa bunun çizgisel momentum vektörü bu yönde midir? Dönme eksenine göre torkuna, bak nereden dönüyor? Burası. Tork nasıl bulunuyordu gençler? Şöyle buluyorduk. Kuvvet ile dik uzaklığı vektörel çarpıyoruz. Bu arada vektörel çarpmak demek de şuydu. F ve D'nin büyüklüklerini al, aralarındaki açının sinüsünü al demek. Şimdi o zaman adam ne diyor? Açısal momentum eşittir çizgisel momentum vektörünün R yarıçapıyla vektörel çarpımı. Hadi bulalım bakalım. L. P demek neydi? M V çarpı R. V ile R arasındaki açı ne kadar şu anda? Bakın doksan derecelik açı var. O zaman sinüs doksanda bir ise al sana açısal momentum. Neymiş gençler? M V R'dir. Ve özellikle dikkat edin. Yönünü de nasıl buluyoruz? Tabii ki de belki bir sonraki sayfada vardır ama neyse ben burada önlemimi alayım. Sağ el kuralı. Cevabınız basit. Dört parmağınızı dönme yönüne koy. Dönme yönü. Değil mi? Böyle dönüyoruz. İyi. Boşta kalan baş parmak L vektörünün yönüdür. Bak bu yönde dönüyorsan sana doğru gelen, değil mi? Bir açısal momentum, yani nokta şeklinde bir L vektörü olacak. Hatta bu işi biraz genişletelim isterseniz gençler. Bir cismin kendi ağırlık merkezi etrafında dönerken de açısal momentum var. Şimdi biz nasıl dedik? M V R mesela V'ye R değil mi? Şimdi bu arada bir şeye dikkat edin. Tamam, biz formüle göre L dedik, ne dedik? M V R. Şimdi hatırlatırım. Dönen bir cismin herhangi bir noktasında ne vardı gençler? Omega R. Yani V yerine omega R yazabilirim ben. E yazdığım zaman bir anda ne olur? Bak M, Omega R çarpı R'den. Aa, bu formül bir anda M R kare omega'ya gelebilir değil mi? Yani bak M V R'yi hemen M R kare omega yaptım. Başka? M R kare tanıdık geldi mi? Neydi gençler? I eylemsizlik momentiydi. O zaman I omega diye de üç farklı formüle dönüştürebilirim. Ne lazımsa onu yaparız. Vektörel olduğu için de bak burada uyarmışım şimdi. Dört parmağını dönüş yönüne koyarsan baş parmakta ne yapıyor? Bak böyle dönüyorsan da bak sana doğru gelen bir yönde olduğunu da söylemiştik zaten. Hadi bakalım. Merkezleri çevresinde dönebilen X ve Y dişlerinin eylemsizlik momentleri, bak bu adam iki I, bu da I'ymiş. Neyi söylüyor? Açısal moment. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki derste de ben neyi sormuştum? Aynı soruda neredeyse dönme kinetik enerjisini sormuştum. Dönme kinetik enerjisi neydi bakın? bir bölü iki I omega kareydi. Peki açısal momentumu sorarsam başla M V R olabilir. Başka? M R kare omega olabilir. Ya da I omega olabilir. Vay ne güzelmiş ya. Bak bunlar benzeşiyormuş da. Bize ne verilmiş? I'ları vermiş. E o zaman bana sanki bu formülü kullan diyor. Omega'yı bulur muyum? Bulurum. Nasıl? Bu adam bir tur attığında bu adam kaç tur atar? üç tur. Tur sayısı direkt omega değil miydi gençler? O zaman bakalım. X'in açısal momentumu iki I çarpı omega iken Y'nin açısal momentumu I çarpı üç omega'dır. Dolayısıyla aradığımız cevapta ne oldu gençler? iki bölü üç diye buluyoruz. Ha bak olayı şimdi belki ikisi bir arada yapmışızdır. Merkezlerine göre açısal momentum büyüklükleri eşitmiş. Önce bir bakalım. Şimdi bu adam üç R R ise bu adam bir tur attığında bu ne yapar? üç tur. Ben bunların omega ve üç omega olduğunu biliyorum. Adam ne demiş? Açısal momentumları eşit demiş. Önce bir bulalım bakalım. L X L Y eşitse neydi açısal momentum genel formülde? I omega'dan yapacağım. Hadi bitirelim işi. Birincisi I X çarpı omega ise ikincisi I Y çarpı üç omega olduğuna göre demek ki bu adama I dersem bu adama üç I demeliymişim. Bunu öğretti önce bize bak. üç I'ye I'yi buldurdu. Sonra ikinci action. Kinetik enerji diyor. Vay. Kinetik enerji neydi arkadaşlar? bir bölü iki I omega kareydi. Hadi bulalım o zaman. X'in enerjisini yazıyorum. bir bölü iki I'sı kaç? üç I omega kareyken Y'ye gelirsek ne oldu? bir bölü iki I üçün karesi ne yaptı gençler? dokuz omega kare. Güle güle üçe dokuzdan bu sefer cevap bir bölü üç. Çok önemli bir soru. Dönme kinetik enerjisinde öğrendiğimiz bilgilerle açısal momentumu bağladık resmen şu anda.
Dünya önemli demiştim. Dünya üzerinde konumları verilen eşit kütleli X, Y ve Z cisimleri. Bu arada bu kısımlar bilmiyorum gözüküyor mu? Ben buradan görüyorum ama. Ee, şuralar bak burası ne yazıyor? Buraya R yazıyor. Buraya üç R yazmışız. Kitabı alan arkadaşlarım daha da güzel görmüştür de iki R. Şimdi açısal hızları eşit mi? Neydi kural? Dünya bir tur atarsa bu adamlar da bir tur atar. Yani bu adam da omegadır, bu da omegadır, bu da omegadır. Yani açısal hız her zaman eşit. Peki eylemsizlik momenti neydi gençler? M çarpı R kare. Kütleler aynı ama kimin R'si büyükse onun I'sı da büyüktür. O zaman kimin R'si en büyük şu anda? Y. O zaman I, Y büyüktür. Sonra kim geliyor? Z. Sonra kim geliyor? X. Y, Z, X. Yes. Peki açısal momentum. Oo, açısal momentum neydi? Bak hemen hızlı ve öfkeye gidelim. I omega. Ya omegalar aynı mıydı? İyi. Kimin I'sı büyükse açısal momentumu da büyüktür. O zaman cevap aynısı. L, Y, L, Z, L, X, Y, Z, X, Yes. Dolayısıyla bir, iki, üç oldu arkadaşlar. Bak bu kelimeleri unutmayın. Dünyanın dönme eksenine göre eylemsizlik momentidir, açısal momentumudur falan filan. Böyle fasafiso işleri kafaya iyi yaz işte. Şimdi bir sürü bilgiyi belki de test edebiliriz. Ne demiş bakalım? X, Y, Z cisimlerinin kütleleri, süratleri ve dolanım yaptıkları yörüngelerin yarıçapları verilmiş. bir. X ve Y'nin çizgisel momentumları eşit demiş. Bakalım doğru mu? Çizgisel momentum neydi gençler? M çarpı V. Bakalım X'inki ne yapar? M çarpı iki V. Y'ninki ne yapar? iki M çarpı V. İyi. X ve Y'nin çizgisel momentumları eşit. Peki X ile Z'nin açısal momentumları eşit mi? Renk değiştirelim, başka renk olsun. Açısal momentum neydi? Eğer M'ler, V'ler, R'ler varsa, pardon bunun sembolü de bu arada L'di. M V R değil mi? Hadi bakalım. Kimi istiyor? X, M, iki V, iki R. Peki diğeri kim? Z, M, V, dört R. Evet, aynı sonuçlar. Peki üçüncü önermede ne diyor? Ee, onunla da siyahla yapalım. Y ve Y'nin kinetik enerjisi Z'den büyük. E, kinetik enerji neydi gençler? bir bölü iki M V kareydi. Hadi bulalım bakalım. X'in, pardon Y'ninki lazım. Yazıyorum. bir bölü iki kütlen iki M V kare. Peki Z'nin kinetik enerjisi nedir? bir bölü iki M V kare. Kim daha büyük? Tabii ki Y. O zaman bu da doğru oldu. O zaman aradığımız cevap hepsi doğruydu gençler.
Şimdi bu arada en önemli yerlerden biriyle tanışacağız gençler. Şimdi açısal momentum konusunu seyreden bir arkadaşın yaptığı çok klasik bir hata var. Ben bunu kendi öğrencilerimde de çok görüyorum. Açısal momentumun korunumu diye bir şeyden bahsedeceğim. Yani bu konuyla karşılaşan arkadaşlarım sanki hep açısal momentumun korunacağını zannediyor. Ya da kesin korunuyordur gibi bir batıl bakış açıları var. İşte buradaki kısmı lütfen dikkat edin bakın. Ne diyor şimdi? Dönen bir cisme dışarıdan bir kuvvet uygulayabilirsiniz. Ama bu kuvvetin tork etkisi yoksa, yani nedir? İşte tork etkisi ne yapar cisme? Mesela örnek veriyorum. Sen böyle giderken ben böyle bir F kuvveti uygularsam senin çizgisel hızını arttırır mıyım? Evet. Çizgisel hızın arttığı için açısal hızın artar. Dolayısıyla sen bir anda ne olur? Daha hızlı dönmeye başlayacaksın. O zaman tork etkisi oldu. Açısal hızın büyürse de açısal momentum büyüyecek. Neden? L'nin formülü neydi mesela? M, R kare, omega bak. V büyürse bu da büyür. Yani uyguladığın kuvvete bakacaksın. Örneğin R yarıçaplı bir yörüngede cisme böyle bir F kuvveti uygularsam, e bu kuvvetin uzantısı da O noktasından yani dönme noktasından geçtiğine göre bunun bir tork etkisi yok. O zaman bunun dönmesine yardımcı da olmuyorsun, engel de olmuyorsun. İyi. O zaman açısal momentumu değişmez. İşte bunun en önemli bilgisi. O kadar uyardık. Geçtiğimiz senelerde de uyardık. iki bin hangi yıldayız? yirmi iki değil mi? iki bin yirmi iki sınav sorusu geldi. Dünya güneş çevresinde dolanırken ve benim fikrim bu konunun anlatılma nedeni demişimdir her zaman. Bu cümlelerimi de defalarca kez duymuşsunuzdur benden. Dünyanın e, güneşe göre açısal momentum büyüklüğü değişmez. Neden? Şimdi eliptik bir yörüngede, eliptik bir yörüngedeyiz. Güneş bu değil mi? Dünyada diyelim burada. Ne yapıyor? Güneş dünyayı çekiyor değil mi kendine böyle? Bak bu kuvvet nereden geçiyor? Dönmek e, e, ekseninden. O zaman bunun döndürme etkisi var mı? Yok. İyi. O zaman açısal momentumun değeri her yerde aynı olacak gençler. Tabii büyüklük olarak. Yönü değil. Hadi bakalım. Ne demiş? Klasik bir soru tipi bakın bunlar işte. Yerde döner sandalye üzerinde omega açısal hızıyla dönmekte olan bir kız. Ne yapıyor? Elinde tuttuğu ağırlıkları vücuduna doğru kafasının üzerine alıyor. Açısal momentumu ve açısal hız. Bak şimdi ne yapıyor? Dönerken dışarıdan bir müdahale var mı? Daha çok dön diye engellemek isteyen yok. O zaman bir kere böyle bir sistemde dışarıdan bir müdahale yoksa arkadaşlar açısal momentumu korumanız gerekir. O zaman L değişmeyecek. Fakat eğlence ne? Bak şimdi L'nin bir sürü formülü vardı. M R, M V R, M R kare omega ya da I omega. Açıkçası bu tarz sorularda biraz daha işimize yarayan olay şu. L eşittir I omega ile biraz daha çalışmamız akıllıca oluyor. Şimdi kızda ne var fark bu durumdan bu duruma? Vücut aynı yerde duruyor. Fark ne? Kütleler. Kütleler dışarıdayken, yani benim dönme eksenimden uzaklardayken ben bunları ne yaptım? Vücuduma göre topladım. Ne oluyordu? Eylemsizlik momentimiz vardı. Neydi onun adı? M R kare. Kütle aynı ama bunların R'sini küçültürsen I ne yaptı gençler? Azaldı. Ama L aynı değil mi? İyi. O halde daha hızlı dönmeye başlayacaktır. Değişmez, artar deyip buluyoruz. İnce bir borunun içerisinden geçirilmiş ipin ucunda bulunan bir cisim omega açısal hızıyla düzgün çembersel hareket yaptırılırken borunun diğer ucuna uygulanan F kuvvetiyle cisim L yarıçaplı, bak iki L'deyken buradan bir çekiyorum. Şu cisim gel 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 içeri, artık buraya geliyor ve artık burada dönmeye başlıyor. L'de. Şimdi en önemli kısma geliyorum. Dikkat edin buraya. Şu anda bu cisme ne etki etti? Böyle bir F kuvveti etki ederek içeri geldi. Peki bu kuvvet nereden geçiyor? Dönme ekseni olan O'dan değil mi? İyi. Bu ne demektir? Açısal momentumun ilk değeriyle açısal momentumun son değeri aynıdır gençler. Peki acaba neyden yapayım? Şimdi açısal momentumun üç formülü var. M V R vardı. M R kare omega vardı. I omega. Bak hemen ne oldu? M'ler, yarıçaplar, omega. O zaman bence bu akıllıca oldu. Hadi yazıyorum. İlk durum M. Yarıçap neredeydi? iki L. O zaman iki L'nin karesi omega iken M kütlesi L'ye alınınca acaba omega üssü. Bunu soruyor. Bak M'ler gitti. Ne oldu burada? dört L kare çarpı omega L kare çarpı omega üssü ise o zaman ne oldu arkadaşlar? Yeni açısal hızımızın değeri dört omega'ya gelmiştir. Tabii ki açısal momentumun korunumu sayesinde. Evet, ne demiş yine bakalım. Buz üzerinde kolları vücuduna yapışık halde ekseni, bak ne yapıyor? Yani şöyle buzdayız, kollar vücuda yapışık halde dönen bir buz dansçısı kollarını yana doğru açtı. Ne oldu? Bendeki kütleler vücuttayken ben bunu dışarı gönderdim. Kütleler dışarı mı gitti? Ne oluyordu? Eylemsizlik momentini hemen aklına getir. M R kareye göre. Kütlelerin R'sini arttırdım. Benden uzaklaştırdım. Ne oldu? Eylemsizlik momentini arttırdım. Peki bana dışarıdan bir kuvvet var mıydı? Yok. O zaman açısal momentum ne oldu gençler? Hiçbir kimse beni döndürmek istemiyor daha fazla. Ya da engellemek istemiyor. O zaman açısal momentumu değişmez. Peki L neydi? Eylemsizlik momenti çarpı omega ise L aynı iken I arttığına göre açısal hızı azalması gerekirdi. Dolayısıyla cevap bir iki üçtür.
Bu işin belki en değerli sorularından bir tanesi. Güneş çevresinde, yani iki bin yirmi iki sorusu aslında. Birinci ve ikinci konumdan geçerkenki açısal momentumları L bir, L iki, hızları V bir, V iki açısal hızları. Bak R iki daha büyükmüş. Fakat ben ne dedim? Dünya hangi konumda olursa olsun güneş tarafından çekiliyor değil mi? Böyle bir kuvvet var. Peki bu kuvvet nereden geçiyor? Tam dönme ekseninden geçiyor. O halde ne demek? Bunun döndürücü etkisi var mı? Yok. Yani bu arkadaş dünyayı döndürmez. O zaman tork etkisi sıfırsa açısal momentum ne olmak zorunda? Korunur. Yani bunun anlamı şu. Birinci durumdaki açısal momentumla ikinci durumdaki eşittir. He, şimdi başla süsle. Açısal momentum M V R. Değil mi? Hatta buraya yazayım da biraz hızlı geçelim bu işi. M V R ya da M R kare omega ya da I omega ile, değil mi? Şimdi bak ne oluyor peki? Eğer kütle hep aynı dünyada. R büyükse hız küçüktür. Yani uzaktayken hızı küçüktür. O zaman ne öğrendin? Yaklaştıkça daha hızlanıyormuş. V bir V ikiden büyüktür. Peki buraya gel. M aynı. R büyükse omega da küçülüyor. E o zaman gene cevap aynı. O zaman omega bir gene omega ikiden büyüktür. Demek ki dünya yaklaştıkça daha hızlı dönüyor. Yani keplere gelince anlarsınız ne demek istediğimi. Kütleleri birbirine eşit olan Ebru ekvator üzerindeki kentte, Burcu da Ankara'daymış. Bak olayı hatırla. Burası ekvator olsun. Ankara'da kuzeyde bir yer. Bak kütleler eşit. M kütleri kim bu? Ebru. M kütleri kim? Burcu. Değil mi? Şimdi diyor ki Burcu Ankara'da yere göre hareketsiz. Bir, yerin dönme ekseni. Nerede dönüyoruz? Biz burada. Önce açısal hızlara bakalım. Kimin açısal hızı büyük? Ya bu arkadaş dünya bir tur atınca bu da bir tur atıyor değil mi? İyi. O zaman açısal hızları eşittir. Bir kere büyüktür. Yok arkadaşlar. Devam edelim. Açısal momentum ve eylem. Bak eylemsizlik momentinden başla. Neydi eylemsizlik momenti? M R kare. Kütleleri aynı ama kim dönme eksenine uzaktaysa I'sı. Bak Ebru buraya kadar, bu bu kadar. Kim daha uzakta? Ebru. O zaman I Ebru büyüktür I Burcu. Yani Ebru'nun eylemsizlik momenti Burcu'nunkinden büyük. E açısal momentum neydi gençler? I omega idi. Omega aynı olduğuna göre I'sı büyük olanın L'si de büyük. Yani Ebru'nun açısal momentumu yine büyük oldu. iki ve üç cevabımız oldu.
Evet. Oyun parkurunda kendi ekseni etrafında omega açısı hızıyla dönen bir disk oyuncak üzerinde duran Duru, disk dönmekteyken ok yönünde hareket ederek diskin merkezine yaklaşıyor. Yani buraya doğru geliyor değil mi gençler? Ne yaptı? Bak dönme eksenin bu mu? M kütleli Duru buraya olan R'sini azalttı. Vay, hemen aklıma ne geldi? Eylemsizlik momenti. Neydi? M R kareye göre. Kütlesi aynı ama R'yi azalttığına göre bu adamın eylemsizlik kütlesi azaldı. Yani sistemin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti azaldı. Peki dışarıdan döndürücü kuvvet geldi mi? Yok. Engelleyici geldi mi? Yok. O zaman açısal momentum büyüklüğü değişmez. Tabii ki sistemin. He, diskin deyince bak şimdi hemen bakalım. L eşittir neydi? I omega. Açısal momentum aynı iken I'sı azaldığına göre o zaman açısal hızının büyüklüğü artardı. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Şimdi olayın son partisine geldik burada. Bakın ne yedik? Dönmekte olan bir cisme döndürücü etkiye sahip bir kuvvet uygularsanız açısal ivme olur. Ve açısal ivmeyi de neyle gösteriyoruz gençler? Alfa vektörü. Bakın fark ne? Şu. Normal ivme hatırlayın neydi? A delta V bölü delta T'dir değil mi? Delta V bölü delta T'dir. Ama açısal hız dediğin zaman bak delta omega bölü delta T. Peki nereden geliyor? Bak kuvvetin tork etkisi olması lazım. Bak şimdi F eşittir M çarpı A'dan türetebiliriz biz bunu. Şimdi benim bir tork etkisini olabilmesi için tork neydi? Kuvvete bir de uzaklıkla çarpacaksın. Yani ben ne yapmam lazım? Her iki tarafı da burayı da R ile burayı da R ile çarparsam. F ile R vektörünü çarparsam burası ne oldu gençler? Tork. M. İvme neydi? Delta V bölü delta T. Bir de dışarıda ne kaldı gençler? R kaldı. Şimdi ben neyi biliyorum? V hızı omega R değil miydi? Hadi onu da koyalım. M çarpı. Değişen ne? Omega. O zaman ben bunu şöyle yapabilirim. Delta omega bölü delta T. R'yi dışarı aldım, bir tane daha var. E bunları buraya alırsam ne oldu bir anda? M R kare çarpı delta omega bölü delta T oldu değil mi gençler? E burası neydi? Torktu. O halde çıkan sonucumuz şu oldu. Tork eşittir. M R kareyi tanıdınız mı? I. E bu neydi? Alfa vektörüydü. Al sana tork, eylemsizlik momentine alfa kazandır diye ispat ettik. Şimdi biz bunu yorumlayalım. Mesela burada bulunan bir cisme F kuvveti uygularsan böyle ne olur? Ya zaten sen böyle dönmek istiyorsun. Bu da diyor ki biraz daha döndür. Neden? Bak bunun bu noktaya göre torku vardır. Ne kadar hatta bunun torku şu anda? F çarpı R değil mi? He, tork olunca bu daha ne yapacak? Hızlı dönmeye başlayacak. Ve böylece ne kazandı? Açısal hız değişti. Açısal ivme kazandı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ne demiş? O noktası etrafında omega açısı hızıyla dönmekte olan bir makaraya. Zaten böyle dönüyorsun farkındaysan, değil mi? F kuvveti uygulanırsa böyle. Vay. Ya zaten sen böyle dönmüyor muydun? Değil mi böyle? Sen böyle kuvvet uygulayınca dönmeye destek oldun mu? Evet. O zaman bu adamın her geçen saniye, madem gel daha hızlı, bu şeye benziyor. Dönen bir şeyi ipi böyle bir çek, daha da hızlı dönecek. O zaman omegasını arttırdık. E açısal momentum neydi? Eylemsizlik momentiyle omega. E sen omega'yı arttırdığın için zaten ne oldu? L arttı, I'sı değişmeden. O zaman artar, artar diyeceğiz. Hadi bakalım. O noktası etrafında omega açısı hızıyla dönmekte olan ve cisme ayrı ayrı uygulanan F bir, F iki, F üç kuvvetlerin omega'ya etkisi nedir? Bak şimdi sen nereye dönmek istiyorsun? Buraya. Aslında bak bakalım. F bir de senin aynı yönlü mü? Evet. Senin omeganı ne yapar? Arttırır. Peki F iki? Bak dönme noktasından geçiyor. O zaman böyle bir adamın tork etkisi yok. Seni döndürmek istemiyor. Yani sonucu etkilemez. Peki F üç ne yapar? Sen böyle dönmek isterken ne yapıyor? Bu diyor ki gel buraya. Senin omega'yı ne yapacak? Azaltacaktır. Arttır, değiştirme, azalt diye Adana diye buluyoruz. Evet. Geldik ödev kitleme saati. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Tabii ki bu konuda bitti bir kere de. Açısal momentumu tekrarla, dinlen ve soru bankamız bu arkadaştan. Ödev testler altmış dokuz ve yetmişi de bitir. Çünkü biz burada bir hayli soru çözdük. Oradaki soruları çözünce bu iş bitti arkadaşlar. Hadi bakalım yeni bir konu, yeni bir açta görüşmek üzere.